Bir toplum ki iflah olmaz. Bir toplum ki iflah olmaz, küslük orada, pislik orada. O toplum ki felah bulmaz, Kur'an ile terslik orada. Bir toplum ki iflah olmaz, haram olan caiz orada. O toplum ki felah bulmaz, zina orada, faiz orada. Bir toplum ki iflah olmaz, haset orada, fesat orada. O toplum ki felah bulmaz, çünkü işler kesat orada. Bir toplum ki iflah olmaz, fasık orada, facir orada. O toplum ki felah bulmaz, haram yiyen tacir orada. Bir toplum ki iflah olmaz, saflar bozuk, şeytan orada. O toplum ki felah bulmaz, daim hakka isyan orada. Bir toplum ki iflah olmaz, namaz orada, gammaz orada. O toplum ki felah bulmaz, cünüp orada, yunmaz, yunmaz orada. Bir toplum ki iflah olmaz, söven orada, döven orada. O toplum ki felah bulmaz, yıkılmıştır güven orada. Bir toplum ki iflah olmaz, neme lazım diyen orada. O toplum ki felah bulmaz, kurtça kuzu yiyen orada. Bir toplum ki iflah olmaz, dilsiz şeytan olan orada. O toplum ki felah bulmaz, hile hurda, yalan orada. Bir toplum ki iflah olmaz, rüşvet veren alan orada. O toplum ki felah bulmaz, hazineyi talan orada. Bir toplum ki iflah olmaz, sahte tövbe dua orada. O toplum ki felah bulmaz, münafıkça hava orada. Bir toplum ki iflah olmaz, na ehiller başta orada. O toplum ki felah bulmaz, haramiler işte orada. Bir toplum ki iflah olmaz, alim hakim bozuk orada. O toplum ki felah bulmaz, cahilce bir tüzük orada. Bir toplum ki iflah olmaz, ahlaksızlık moda orada. O toplum ki felah bulmaz, haktan kopuş cüda orada.